Zıp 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 zıpla, hop hop hopla. Haydi çocuklar dans et sokakta. Zıp zıp zıpla, hop hop hopla. Mutluluk bizimle, hadi bağır. La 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 la. El ele tutuş, koşalım hep birlikte, dünya çok hoş. La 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 la. Hadi dönelim, dostlarla gülelim, şarkı söyleyelim. Dur bir iki üç, yıldızlar çok yakın. Hayal kurmak güzel, daha ne isteyelim. Dön ve eğil, eller yere dokun. Kahkaha atalım, neşeyi bulalım. Hey hey hey, hadi tekrar say. Dostluk büyüsünü her zaman yaşa. Hey hey hey, zıpla eğlen koş. Mutluluk içinde her şey çok hoş. Elini tut, yıldızlara bakalım. Haydi arkadaşlar, birlikte oynayalım. Renkli balonlar uçuyor gökyüzüne. Hadi zıpla ve yakala, hepsi bizim elimizde. Renkli balonlar rüyalar kadar güzel. Bu dünya harika, hep birlikte özel. Zıp zıp zıpla, hop hop hopla. Haydi çocuklar dans et sokakta. Zıp zıp zıpla, hop hop hopla. Mutluluk bizimle, hadi bağıralım. La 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 la, eğlenelim yine. Bu güzel anılar hep kalır bizde. La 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 la, hadi dönelim. Hayat güzel dostlar, biz hep gülelim.
Gülelim yine. Bu güzel anılar hep kalır bizde. La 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 la, hadi dönelim. Hayat güzel dostlar, biz hep gülelim.